Hangi zayıflama iğnesi daha etkili? Herkes bu sorunun cevabını arıyor. Zaten haftalık iki tane iğnemiz var. Bunu günlük olanlara tercih ediyoruz. Semaglutid mi, tirzepatid mi? Bence ikisi de etkili ama bu etkinlik kişi bazlı değişiyor. Her kişinin metabolizması, yapısı farklı. İğne kullananlarda kişi ne kadar çok hareket ediyorsa, ne kadar sağlıklı yaşıyorsa, diyetine ne kadar uyuyorsa iğnenin etkisi o kadar yüksek olacaktır. Yani bu iki iğnenin etkinliğini yükseltmek elinizde. Yani biri karşınıza çıktığında bu iğne bundan daha etkili, tirzepatid yok, Mounjaro'yu mutlaka kullan, ya diğer iğne kötü dediğinizde inanmayın. Şu anda zaten iki tane, e, F D A onayı almış haftalık zayıflama iğnesi var. İkisini de tercih edebilirsiniz ama yeni ürünler, yeni moleküller şu anda baz çalışmaları devam ediyor. Daha güçlü ve yan etkileri daha düşük olan zayıflama iğneleri de yakında karşımıza çıkacak.